72. Dijital Doz'dan herkese merhaba. Ben Ece Bozkaya ve şimdi haberlerimizi görelim. Geçtiğimiz günlerde Steam VR'ın duyurulduğunu ve Portal'ın bu cihazda test edilmiş olduğunu sizlerle paylaşmıştık. Görünüşe bakılırsa Valve, Half-Life 3'ün de VR cihazlarıyla oynanabilmesi fikrine karşı değil. Valve programcısı Jeep Burnett, Kotaku ile yaptığı görüşmesinde şunları söyledi. En kıymetli kaynağımız zaman ve her şeyi yapabilmek için yeterli zamanımız yok. Tüm oyunlarımızı VR'a uygun yapmak ister miyiz? Kesinlikle. Ama bunun için ne yeterli vaktimiz ne de insan gücümüz var. Bu yüzden VR'ın gücünü kullanan en uygun oyunları tespit etmemiz gerekiyor. Valve programcısı Jeep Burnett'ın açıklamaları böyle. Bakalım önümüzdeki günler ne gibi gelişmeler getirecek. GDC Awards 2015 ödülleri sahiplerini buldu. Shadow of Mordor en prestijli kategori olan yılın oyunu ödülünü kazanarak Alien Isolation, Bayonetta 2, Destiny ve Hearthstone gibi rakiplerini geride bıraktı. Kazananların tam listesi şöyle. Yılın oyunu Middle-earth Shadow of Mordor. Yenilikçilik ödülü Monument Valley. En iyi başlangıç Stoic Studio The Banner Saga. En iyi tasarım Hearthstone. En iyi mobil oyun Monument Valley. En iyi görsel sanat Monument Valley. En iyi anlatım Kentucky Route Zero Episode 3. En iyi ses Alien Isolation. En iyi teknoloji Destiny. Steam'in bir süredir merakla beklenen Steam Machine, Steam Controller gibi donanımları Kasım ayında oyuncuların beğenisine sunulacak. Farklı üreticiler tarafından farklı donanımlarla üretilebilecek olan Steam Machine'lerin fiyatları Kotaku'nun bildirdiğine göre en ucuz 350-400 dolar arasında olacak. Steam Controller'larının fiyatlarının ise 50 dolar olması bekleniyor. Steam Machine'in konsollar kadar ucuz ancak daha güçlü donanımlar olmasını hedefleyen geliştiriciler sizi bilmem ama beni cezbediyor. Yine de Steam Machine'in PlayStation ve Xbox gibi konsollara karşı tercih edilip edilmeyeceği tam bir muamma. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain'in çıkış tarihi internete sızdırılan bir video ile netleşmiş oldu. Bu videoda Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain'in çıkış tarihi 1 Eylül 2015 olarak belirtildi. Umarız herhangi bir erteleme kararı çıkmaz ve daha fazla beklemek zorunda kalmayız. Call of Duty Advanced Warfare'in geliştiricisi Sledgehammer oyuna eklenecek 15 yeni prestij seviyesini duyurdu. Oyuna eklenen bu 15 yeni seviye aynı zamanda elit silahlara erişiminizi de sağlayacak. En son seviyenin ismi Grandmaster Prestige ve bu seviyeye ulaştığınızda yeni bir karakter gear setine erişiminiz olacak. Yayınlanan video ve görsellere web sitemiz üzerinden göz atabilirsiniz. Scott Cawthon'un geliştirdiği Five Nights at Freddy's 3 geçtiğimiz hafta Steam üzerinden satışa sunuldu. Freddy Fazbear's Pizza'nın kapanmasından 30 yıl sonra geçen oyunda serinin önceki oyunlarında da olduğu gibi kameraları kontrol ederek günleri geçirmeye çalışıyoruz. Oyun Steam üzerinden 15 TL'ye satılmakta. Yine korku dolu anlar bizleri bekliyor. Oyun dünyasında sızdırdığı bilgilerle nam yapmış Twitter kullanıcısı olan Shinobi602'den bu sefer de Fallout 4 ile ilgili bilgiler geldi. Uzun zamandır oyuncular tarafından beklenmekte olan Fallout 4'ün duyurusu acaba E3 2015'te yapılacak mı?
Twitter üzerinden kendisine yöneltilen sorulara cevap veren Shinobi 602, ilk olarak Fallout 4'ün E3 2015'te duyurulacak olması varsayımını güvenli bir varsayım olarak nitelendirdi. Daha sonrasında ise kendisine yöneltilen Fallout 4'ün E3 2015'te duyurulması olasılığı nedir? 1 ile 10 arasında bir değerlendirme yapabilir misiniz sorusuna cevabı ise 11 oldu. Bakalım Fallout 4 gerçekten de E3 2015'te duyurulacak mı? Blizzard oyunlarının patchlerine veri madencileri tarafından hep altın madeni gibi bakılmıştır. Hearthstone da bu durumda bir istisna değil. Oyuncuların Hearthstone'a gelen yeni patch sonrası veri madenciliğiyle elde ettikleri bilgiler, Hearthstone'a gelecek yeni genişletme paketinin Blackrock Mountain temalı olabileceğini işaret ediyor. Gelecek genişletme paketinin Adventure ağırlıklı olacağı tahmin ediliyor. Ancak resmi açıklama yapılana kadar çok heyecanlanmamakta da yarar var. Zira Blizzard yeni bir patch ile elde edilen tüm bilgileri değiştirebilir. Xbox'ın başındaki isim Phil Spencer, Game Informer'la yaptığı röportajında DDoS saldırılarına karşı online servislerini güçlü tutabilmek adına Sony ve Nintendo ile iletişim halinde olduklarını belirtti. PSN'in problem yaşaması benim de işime gelmeyen bir durum diyen Spencer sözlerine şöyle devam etti. DDoS saldırılarının tek yaptığı oyunculara korku ve güvensizlik aşılamak. Bu yüzden bizler Microsoft, Sony ve Nintendo ile birlikte kolektif olarak bu konuda neler yapabileceğimizi, neler öğrendiğimizi ve işlerin nasıl büyüdüğünü paylaşıyoruz. Hiçbir oyuncu server problemleri yaşamaktan keyif almaz. Bu yüzden devlerin konuyla ilgili çözüm bulmak için çabalıyor olması oldukça olumlu bir gelişme. Birbirinden ünlü aksiyon yıldızlarını aynı kadroda toplayan Sylvester Stallone yapımı The Expendables televizyon dizisi olma yolunda. Sylvester Stallone'un bu dizi projesi için Fox'la birlikte çalıştığı söyleniyor. Sinema filmlerinde sinemanın aksiyon yıldızlarını bir araya getiren Expendables'ın televizyon dizisinde de televizyonun aksiyon yıldızlarını toplayacağı söyleniyor. Henüz net bir açıklama olmasa da Chuck Norris, Kiefer Sutherland, Tom Selleck, Lucy Lawless ve Mr. T gibi isimlerin projede yer alabileceği düşünülüyor. DayZ ile milyonların beğendiği bir oyun yapmayı başaran Dean Hall'un DayZ ekibinden ayrıldığı bir süredir bildiğimiz bir gerçek. Bildiğimiz bir diğer gerçekse Dean Hall'un oyun yapmaya devam edeceği. Dean Hall sıradaki oyunuyla ilgili yazdığı blog postta fikirlerini belirtti. Özetle DayZ'den kazandığı parayı oyun yapımında kullanmayı planlayan Dean Hall'un fikirleri ise alışılmışın dışında. Fikirlerim oldukça radikal, yarım yamalak işlerle ilgilenmiyorum diyen ve aslında DayZ'nin durumu düşünüldüğünde biraz da ironik duruma düşen Dean Hall, yeni ve farklı bir proje yapmak niyetinde gibi. Bakalım Dean Hall bu niyetini eyleme dökebilecek mi, hep beraber göreceğiz. Ian McKellen'ı Sherlock Holmes olarak izleyeceğimiz Mr. Holmes filminin ilk fragmanı yayınlandı. Sherlock Holmes karakteri son yıllarda farklı oyuncular ve yorumlarla birçok kez karşımıza çıkmıştı. Benedict Cumberbatch genç bir Sherlock portresi çizmiş, Robert Downey Jr. ise karakterin orta yaş dönemlerini canlandırmıştı. Arthur Conan Doyle'un yarattığı bu unutulmaz karakter bu sefer karşımıza yaşlılık günlerinde çıkacak. Filmin bu yaz vizyona girmesi bekleniyor.
Dead or Alive 5 Last Round için yeni bir açıklama yapıldı. Yapımcı Yosuke Hayashi yeni gelecek DLC ile birlikte artık dövüş esnasında karakterlerin elbiselerinin yırtılabileceğini söyledi. Henüz çıkış tarihi netleşmeyen DLC'de yepyeni birçok kostüm de yer alacak. Steam VR için geleceği açıklanan ilk oyun Job Simulator oldu. Oyun resmi blog sayfasında şöyle tanıtılmış. Sene 2050. Robotlar pişirme, temizleme, hizmet etme ve organize etme gibi bütün temel topluluk ihtiyaçlarını gideriyor. İnsanların meslekleri artık geçmişte kalan bir anıdan ibaret. Mükemmel otomasyonlu toplumumuzda yaşayan insanlar işe yaramaz ilkel atalarını ve onların tarihlerini unutmamalı. Bu yüzden JobBot doğdu. JobBot, insanlara meslek icra etmenin ne demek olduğunu öğretmek için Job Simulator'ı geliştirdi. İnsanlık tarihinin koruyucusu JobBot, sen çok yaşa. Bu sözlerle aktarılan bu ilginç oyunun duyurusunda önemli bir nokta var. Belirgin olarak HTC Revive'dan bahsedilmiyor. Zaten HTC Revive tüm beden hareketlerinizi algılamak için Steam VR Base Tracker'larını kullanıyor. Yani aslında Valve'ın alete katkısı hareket algılamayı sağlayan aparat seviyesinde. Bu da Steam VR teknolojisini kullanan başka cihazların da Valve'ın kendi sunumunda duyurulabileceği ihtimalini arttırıyor. Kat kat Dur. Ey Dijital Doz seyircileri! Canımız ne kadar istemese de 72. Dijital Doz bitti. Ne yapalım, haftaya görüşürüz. Hoşçakalın. Ece, akrostiş yaptım. Onu alt alt.
Baş harflere baksana.
Baş harflere baksana. Burada akrostiş olarak görünecek o. Değil mi sevgili kurgucu arkadaşımız? Tık tık tık. Hoşçakalın. Ece'dir benim adım. Dijital Doz bitti. Teşekkürler.